Evet, Daikin kombinin başındayız. Daikin Daylux Premix bu kombinin işte nasıl kullanılacağını anlatacağız. Tüm kombilerde olduğu gibi ilk önce bakacağımız şey gaz vanamız açık mı? Alttaki van, alttaki vana aşağı doğru dik yönlü açık mı? Sigortamız yukarı doğru kalkık mı? Bu üç hususa baktıktan sonra kombi, kombinin başına gelip hemen şurada i işareti var. İ işaretine, i tuşuna şu şekilde bastığımızda e, şuradan A altı, A altı suyun içindeki su, e, kombinin içindeki su basıncını bize söylüyor. Eğer kombinin su basıncı birinin altındaysa E R sıfır dokuz arızası verecek. Hemen altta, altta bulunan şuradaki doldurma musluğunu şu şekilde açıyorum. Kombinin içine suyumu aldıktan sonra doldurma musluğunu geri kapat, kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar cihazın başına geldim. Şöyle çıktım. Çıktıktan sonra bakın şurada solda petek tuşu var, sağda çeşme. Petek tuşuna bir defa dokunup e, ortadaki yuvarlakla istemiş olduğum sıcaklık set değerini ayarlayıp tuşun üstüne bir defa basıyorum. Şu anda ben peteği ne yaptım? Açmış oldum. Sıcak suyun derecesini ayarlamak için hemen sağ altta bulunan çeşme sembolüne bir defa basıyorum. Buradan istemiş olduğum sıcaklığı ayarlıyorum. kırk beşe ben set ettim. Ortadaki düğmeye dokundum. Bitti. Bu kadar. Şimdi kapatmak için ne yapacağım? Peteği kapatmak için tekrar petek tuşuna basacağım. İki nokta gelinceye dek e, ortadaki tuşu sola çevirdim. Üstüne bastım. Şu an peteği kapattım. Şu an sadece kullanım suyu açık. Başka bir şey yok. Kolay gelsin.